Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Orta Dünya tarihini yeni başlayanlar için, yani çok fazla detay vermeden, çok fazla yer ismi, karakter ismi söylemeden anlattığım seride bugün sıra üçüncü çağda ve bu video ile birlikte de bu seride sona ermiş olacak. Buyurun. Güneşin üçüncü çağı için ikinci çağda başlayan olayların bir sonuca ulaştığı çağ diyebiliriz. İkinci çağın sonunda Sauron'un bedeni öldü ve tek yüzük parmağından alındı fakat bu bir Maia olan Sauron'un tamamen yok olmasına neden olmadı. Çünkü Sauron'un gücünü aktardığı yüzük yok edilmemiş, aksine alıkonulmuştu. Bu yanlış Sauron tehdidinin bir çağ boyunca daha devam etmesine neden oldu. Ama önce gelin her videoda olduğu gibi bu videoda da önce çağın önemli halklarına, güç merkezlerine ve olaylarına bir bakalım. İkinci çağ için kısmen insanların çağı demek doğru olur demiştim. Üçüncü çağ için ise tamamen insanların çağıdır demek de aynı şekilde doğru olur. Elbette diğer halklar da hala Orta Dünya'da yaşıyor ve önemli olaylara da öncülük ediyorlardı. Ama başrol artık tamamen insanlarındı. Bu insanları da ikiye ayırmak mümkündür. Nümenor'dan gelip Orta Dünya'ya yerleşen insanlar ve onların müttefikleri ile Sauron veya üçüncü çağda ortaya çıkan Saruman tarafında yer alan insanlar. Yani bu çağda insanlar iyiliğin ve kötülüğün tarafında yer alarak keskin bir şekilde birbirlerinden ayrılmıştır. Üçüncü çağda elfler hala Orta Dünya'da yaşıyor olmalarına rağmen artık sayıları ikinci çağdakinden bile azdır. Ve çağ boyunca nüfusları ölümsüz topraklara gidenlerle birlikte devamlı azalmıştır. Öyle ki artık elfler önemli olayları etkileyecek bir askeri güç olmaktan çıkmıştır. Aynı şey tam olarak olmasa da cüceler için de söylenebilir. Bir farkla, onların da sayıları azalmış olmasına rağmen yine de hala askeri bir güç olarak varlıklarını korumaktaydılar. Ama özellikle orklarla olan çok uzun süren savaşlar sonunda bu çağın sonu geldiğinde onlar da oldukça güç kaybetmiş olacaklardı. Bu çağın olaylarına en azından son yüz yıl içinde yön veren bir halk da kimsenin aklına bile gelmeyecek bir halk olan Hobbitlerdi. Üçüncü çağda ortaya çıkan bu halka mensup olan bir avuç hobbit, Orta Dünya'nın tarihine çok az kişiye kısmet olacak şekilde yön vermeyi başarmışlardı. Tabi bunların karşısında her zaman olduğu gibi kötülüğün emrinde yine orklar vardı ki bunlara üçüncü çağda bir de Uruk-hailer eklendi.
Buraya her ne kadar onlar bir halk olmasalar, sadece dokuz kişi olsalar da Nazgülleri de koymak istiyorum. Sonuçta onlar da etkileri bakımından bir avuç hobbit kadar önemli oldular. Peki gelelim bu çağdaki güç merkezlerine. Aynı sırada gidersek eğer iyiliğin tarafında olan insanların üç merkezi olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bunlar Gondor, Arnor ve Rohan'dı. Elflerin de yine üç tane güç merkezi vardı. Ayrık Vadi, Lothlorien ve Kuyut Orman'ın bir kısmı. Cüceler bu çağda pek çok farklı yere dağılmış olsalar da iki tanesi oldukça önemlidir. Khazad-dûm ve Yalnızdağ. Her ne kadar içinden tarihi değiştiren hobbitler çıkmış olsa da genelinde dünyanın geri kalanı ile ilgilenmeyen hobbitlerin yaşadığı Shire için bir güç merkezi demek oldukça zor. O yüzden onun sadece adını söylemekle yetinelim. Ve bunların karşısında da elbette Mordor bulunmaktaydı. Fakat bu çağın diğer çağlardan farkı kötülüğün de birden fazla güç merkezinin bulunması. Mordor'un yanı sıra Sauron'un çok uzun ikamet ettiği Dol Guldur, Cadı Kral'ın ülkesi Angmar, Sauron'un müttefikleri Rhûn ve Saruman'ın Isengard'ı da kötülüğün merkezleriydi. Üçüncü çağın en önemli olaylarına baktığımızda ilkinin tek yüzüğün kaybolması olduğunu görüyoruz. Sonra onu Arnor'un yıkılması ve Gondor'da krallar soyunun bitip yönetimin vekil harçlara geçmesi takip ediyor. Smaug'un ölümüyle biten Erebor Seferi ve son olarak Yüzük Savaşı bu çağın diğer çok önemli iki olayı. Tabi bunlar kadar büyük olmasa da birçok irili ufaklı önemli olay da yaşandı üçüncü çağda. Evet, bu özetten sonra şimdi üçüncü çağın hemen başına dönelim. Son İttifak Savaşı'ndan sonra Sauron yenilmiş, elinden tek yüzük alınmıştı. Fakat savaşta Arnor'un kralı Elendil, Elflerin kralı Gil-galad ve Gondor'un iki kardeş kralından biri ölmüş, sadece diğer kral Isildur hayatta kalmıştı. Isildur tek yüzüğü yok etmeyi reddetti ve bu da onun sonu oldu. Üçüncü çağın hemen başında Gondor'dan Arnor'a giderken yolda bir ork saldırısına uğradı ve yüzüğü takıp kaçmaya çalışırken nehirde boğuldu ve yüzük de kayıplara karıştı. Böylece Nümenor'dan Orta Dünya'ya gelen o büyük kralların hepsi öldü ve ülkeler de onların genç çocuklarına kaldı. Fakat en azından çağın başlangıcında Sauron tehdidi yoktu. Böylece aynen ikinci çağda olduğu gibi ilk bin yıl bir barış ve gelişim zamanı yaşandı. Fakat bu barış bin elli yılında Sauron'un geri dönmesiyle yavaş yavaş bozulacaktı. Sauron dönüşünü gizli tuttu ve Kuyut Orman'da bulunan Dol Guldur adlı eski bir şehir yıkıntısına saklandı. Ve burada bir yandan tekrar beden sahibi olurken bir yandan da güçlenmeye başladı.
Fakat iki kez bedensel formunu kaybetmiş ve gücünün büyük bir kısmı da elinde olmayan tek yüzükte olan Sauron'un üçüncü kez bir bedene sahip olması ve tekrar güçlenmesi neredeyse çağın tamamını alacak bir süreç oldu. Fakat yine de Sauron'un elinin altında ikinci çağda olmayan bir güç vardı. O da yüzük tayflarıydı. Yüzük tayfları güç yüzüklerini kullanan dokuz insandı ve zamanla solup tamamen Sauron'un kontrolü altına girmişlerdi. Onların mevcudiyeti artık tamamen Sauron'un mevcudiyetine bağlıydı. Sauron böylece Dol Guldur'da uzun yüzyıllar boyunca gücüne kavuşmaya çalışırken bu dokuz Nazgül eliyle de tasarılarını hayata geçirmeye başladı. Hatırlayın, ikinci çağın başlangıcında Sauron kendine tehdit olarak sadece elfleri görüyor, insanları dikkate bile almıyordu. Fakat dikkate almadığı insanlar onun bir kez değil iki kez yenilmesine neden olmuştu. Şimdi değişen dünyada elfler sayıca azalmıştı. Fakat insanların krallıkları hala yerli yerindeydi ve şimdi Sauron bütün dikkatini Arnor ve Gondor isimli bu iki krallığa yöneltti. Biliyordu ki bu iki krallık çökerse karşısında etkin bir direniş olmayacaktı. Böylece Nazgüller ve ittifak halinde olduğu Rhûn ve Umbar korsanları gibi insanlar eliyle bu iki krallığı yıpratmaya başladı. İlk hedefi krallıklardan daha güçsüz durumda olan Arnor'du. Çünkü Arnor daha o müdahale etmeden önce bir iç savaş ile üç parçaya bölünmüş durumdaydı. Yani onun için daha kolay lokmaydı. Nazgüllerin efendisi Cadı Kral lakaplı Nazgül, Arnor'un hemen yanı başında Angmar adı verilecek olan ülkeye konuşlandı. Angmar sadece bir amaç için kurulmuştu, o da Arnor'u yıkmaktı. Bu arada Sauron tekrar Orta Dünya'ya dönmeden hemen önce ölümsüz topraklardan yola çıkan bir gemi içindeki beş tane büyücüyle birlikte Gri Limanlara geldi. Bu beş büyücü bizzat Valar tarafından yollanmıştı. Her ne kadar Orta Dünya'ya birebir karışmama kararı almış olsalar da Valar yine de buradaki halkları Sauron'un eline bırakmak istememişti. Çünkü biliyorlardı ki bedeni yok edilmiş olsa da Sauron'un varlığı hala devam etmekteydi ve er ya da geç tekrar dünyaya bela olacaktı. Gönderilen bu beş büyücünün görevi bu tehdide karşı halkları uyarmak ve zamanı geldiğinde de onların bir araya gelmesine yardım etmekti. Fakat içlerinden sadece bir tanesi bu görevi layıkıyla yerine getirecekti. Arnor krallıklarından ilki bin üç yüz kırk dokuz yılında düştü. Fakat Angmar'ın savaşmasına bile gerek kalmamıştı. Politik oyunlarla başa yerleştirilen Angmar kuklaları ilk krallığın yıkılmasına neden oldu.
Geri kalan iki krallık Angmar tehdidine karşı ittifak oluşturdular. Fakat dünya artık ikinci çağdaki gibi değildi. Bu belirsiz düşmana karşı birleşmeyi başaramadı. Aslında bu esnada Gondor da kendi iç savaşı ve onun sonunda çıkan karışıklıklarla uğraşmaktaydı. Bu nedenle Angmar'a karşı ciddi bir savunma yapılamadı ve Arnor krallıklarından ikincisi de yıkılırken geriye bir tek Arthedain kaldı. Üçüncü krallığın yıkılması zaman aldı ama o da sonuçta Angmar'ın saldırılarına karşı koyamadı. Nihayetinde son savunmaya kendi iç güvenliğini sağlamış Gondor yardıma gelmişti ama çok geç kalmıştı. Yapılan savaşta Cadı Kral geri çekilmişse de artık ortada bir ülkede kalmamıştı. Böylece Arnor'un yıkılış planı tamamlandı. Cadı Kral Angmar'a geri çekildi ve bundan bir süre sonra da Angmar da terk edildi. Kuzey Krallığı çökmüş, geriye yalnızca Güney Krallığı Gondor kalmıştı. Bu esnada hem iç savaş ile hem de doğudan gelen araba sürücüleri saldırıları ile hem de Umbar korsanları sayesinde ve bir de bunların üstüne büyük salgın ile Gondor çağın başındaki gücünü kaybetmeye başlamıştı. Fakat hala ayaktaydı ve başında da bir kral vardı. Gözlerini Gondor'a diken Sauron güçlerine saldırı emri verdi ve Minas Ithil ele geçirildi. Bundan sonra Cadı Kral'ın ana üssü olacak bu yerin ismi Minas Morgul oldu. iki bin elli yılında çağın gidişatını değiştirecek ve aslında çok mantıksız bir olay gerçekleşti. Birkaç sene önce Arnor'un yardımına gitmiş ve Cadı Kralı yakalamayı kıl payı kaçırmış olan Gondor Kralı'na meydan okundu. Cadı Kral onu teke tek bir dövüşe çağırdı. Kral gitti ve bir daha da geri dönmedi. Ve böylece Gondor'da Vekilharç dönemi başladı. Gondor kademe kademe zayıflamaya devam etti. Bu arada diğer halklar ne yapmaktaydı? Elfler Ayrık Vadi ve Lothlorien'de yaşamaya devam ediyordu. Kuyut ormandaki elfler Dol Guldur'dan yayılan karanlık nedeniyle ormanın iyice kuzeyine gitmişlerdi. Hobbitler dağları aşmış ve Shire'ı kurmuşlardı. Ve cüceler Khazad-dûm'da ortaya çıkan Balrog tarafından yurtlarından sürülmüşlerdi. Orta Dünya'ya gelen beş büyücüden biri olan Gandalf iki bin altmış üç yılında Dol Guldur'daki karanlığın Sauron olduğundan kuşkulanarak araştırmak üzere buraya geldi. Henüz daha gücünü toplamamış olan Sauron o gelmeden kaçtı. Gandalf Sauron'u bulamadı belki ama bu durum Sauron'un planlarına da bir sekte vurdu ve tekrar Dol Guldur'a dönene kadar tam dört yüz yıl görece bir barış dönemi başladı. Fakat hemen sonrasında Mordor'un Gondor başkenti Osgiliath'a saldırması ile bu kısa barış dönemi de bozuldu. Gondor'un hem Mordor ile hem de onun ittifakları ile olan mücadelesi sürdü ve bu mücadele esnasında o da müttefikler kazandı. Bunlardan biri de iki bin beş yüz yıllarında Rohan ismini alacak ülkede yaşayacak olan Rohirrim'di.
iki bin yedi yüz yetmiş yılına geldiğimizde artık olayların hızlanmaya başladığını görüyoruz. Çünkü bu yıl Smaug Yalnız Dağ'a gelerek burada yaşayan cüceleri katletti ve geriye kalanların da kaçmasına neden oldu. Cüceler uzun süre sürgünde yaşadılar ve nihayet ülkelerine geri dönmeye karar verdiklerinde Büyücü Gandalf'ın önderliğinde Erebor Seferi adı verilen olay yaşandı. Bu seferin üç tane çok önemli sonucu oldu. Smaug öldürüldü. Yalnız Dağ tekrar cücelerin eline geçti ve böylece burada cüceler, insanlar ve elflerden oluşan yeni bir güç doğmuş oldu. Ve sonuncusu ama en önemlisi, sefer sırasında Hobbit Bilbo Baggins tek yüzüğü ele geçirdi. Bundan sonra olanları zaten ben de defalarca anlattım. Siz de pek çok kez okudunuz, biliyorsunuz. Gandalf, Bilbo'nun bulduğu bu yüzüğün kayıp tek yüzük olduğundan kuşkulandı ve kuşkusu doğrulanınca Yüzük Savaşı adı verilen olaylar zinciri başladı. Bu savaşta iki hobbit Frodo ve Sam yüzüğü Mordor'da yapıldığı ateşe atıp yok etme görevini alırken, Mordor'un ve üçüncü Çağ'ın son döneminde ortaya çıkan Saruman'ın Isengard'ına karşı çıkma görevi de Gondor ile müttefiklerine düştü ki bunlardan biri de Rohan'dı. İki büyük savaş yapıldı. Miğfer dibinde Saruman ordusu yok edildi. Pelennor Düzlükleri Savaşı'nda da hem Cadı Kral hem de Mordor ordusunun bir bölümü yok oldu. Üçüncü umutsuz bir savaşta Mordor'un kara kapıları önünde yapılırken tam üç bin on sekiz yıl önce Isildur'un yapması gereken şeyi Hobbitler Frodo ile Sam yaptı ve görevlerini başararak yüzüğü yok ettiler. Böylece Sauron bu sefer tamamıyla yok olurken üçüncü çağda sona erdi. Evet, başta da dediğim gibi bu serinin de sonuna gelmiş olduk. Fakat eğer beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Bu tabii çeşitlendirilebilir. Ee, böyle daha basit anlatımlarla ne bileyim Beren ve Lúthien anlatılır, Gondolin anlatılır, Angmar anlatılır. Gerçi Gondolin ve Beren Lúthien'i daha detaylı bir şekilde de anlatmadım ama siz anladınız fikri. Ee, lütfen yorumlarla bana yol göstermeye devam edin. Görüşmek üzere.